Varyant bir virüsün ki Covid-19 hastalığına yol açan SARS-CoV-2 dediğimiz virüs bir RNA virüsüdür ve bu RNA virüsleri çok hızlı çoğaldığı için çoğalırken hatalar yaparlar. Yani amino asit zincirleri yanlış kodlanır. Adenin timin yerine sitozin guanin gelir ya da timin adenin gelir. Hepimizin bildiği klasik DNA yapısı. Aslında virüs bunu isteyerek yapmıyor. İstemeden, farkında olmadan yapıyor. Ama bir diğer taraftan da virüs canlılığını muhafaza ettirmek için de daha güçlü bir hale getirmeyi de amaçlar bu mutasyonlar sırasında. İşte bu mutasyonlar dediğimiz şey virüsün birçok yapısında meydana gelebilir. Ama en önemli mutasyonlar spike dediğimiz konağa ilk tutunan yapısında meydana gelen varyantlardır. Bu mutasyonlar sonucunda maalesef virüs konak açısından daha tehlikeli bir boyuta gelir. Şöyle ki daha kolay tutunur, daha kolay hastalık yapar, daha ciddi hastalık yapar. Aslında şimdiye kadar tespit edilmiş 3500'ün üzerinde mutasyon vardır. Fakat Dünya Sağlık Örgütü bunlardan 5'ini yakın gözleme almıştır. Çünkü bunlar insan sağlığı açısından risk teşkil edecek varyantlardır. Ama şimdiye kadar elde edilmiş aşılardan özellikle Moderna ve mRNA, diğer mRNA aşısı olan BioNTech şimdiye kadar varyantlardan tam etkilenmedi. Yani hala aşıların koruyuculuk düzeyi devam ediyor. Ancak diğer aşılarda ve bir miktar da BioNTech'te koruyuculuk oranlarında düşme var. Eğer tam bir mutasyon meydana gelirse o zaman şimdiye kadarki aşılar maalesef Covid-19'a karşı koruyucu olmayacaktır. Ama bunda da çok endişeye gerek yok. Çünkü bütün bu mutasyonlar Dünya Sağlık Örgütü'nün kontrolü altında ve yeni geliştirilecek olan aşılarda, yeni seri üretimlerde bu mutasyonlar da dikkate alınarak aşı çalışmaları ve yeni aşı geliştirmeler devam edecektir.